Rüyada yara görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada yara görmek, kişinin yaşamında karşılaştığı zorlukları işaret eder. Vücudun herhangi bir yerinde yara görmek, çevresel tehlikelere veya dost gibi görünen düşmanlara dikkat edilmesi gerektiğini ifade eder. Bu rüya, kişinin yaşadığı kayıpları ve travmaları yansıtmanın yanı sıra, başkalarından gelebilecek zararlara karşı uyarıda bulunur. Aynı zamanda, yara görmek, yaşamda elde edilecek kazanımlara da işaret eder. Ancak bu kazançların, zorluklarla birlikte geleceğini unutmamak gerekir. Rüya, kişinin mevcut sorunlarıyla yüzleşmesi ve bunlarla başa çıkmak için bir fırsat bulması gerektiğini vurgular. Yani, yaralar, geçmişteki olumsuz deneyimlerden öğrenmek ve kendini yeniden inşa etmek için bir çağrı niteliği taşır. Rüyada birini yaralamak, genellikle olumsuz anlamlar taşır ve kişinin içsel çatışmalarını yansıtır. Tanımadığınız birine zarar vermek, ruh halinizdeki huzursuzluğu veya saldırgan duygulara tabir olunur. Bu rüya, etrafınızdaki düşmanlarınızı sevindirecek veya onların kötü niyetlerine alet olmanıza sebep olacak durumların varlığına da işaret eder. Ayrıca, bu tür bir rüya, kişinin kötü niyetli insanlarla ilişkilerinde bir düşüş yaşayabileceğine veya bu durumdan dolayı utanç duyabileceğine dair bir uyarı niteliği taşır. Rüya, çevrenizdeki olumsuz etkilerden korunma ihtiyacını vurgularken, aynı zamanda bu tür durumlarla yüzleşmenin ve kendi içsel çatışmalarınızı çözmenin önemli olduğunu hatırlatır. Bu bağlamda, rüya sahibinin içsel huzuru sağlaması ve düşmanca niyetlere karşı dikkatli olması gerektiği yorumu yapılır. Rüyada bir erkeğin yaralanması, genellikle olumlu bir şekilde yorumlanır. Bu rüya, kişinin hayatında yaptığı hatalardan veya işlemek üzere olduğu günahlardan çevresindeki sevdiklerinin yardımıyla korunacağını işaret eder. Erkeğin yaralandığını ve canının acıdığını görmek, onun doğru yola dönmesi ve hatalarından ders alması anlamına gelir. Rüya, kişinin vicdan muhasebesi yapacağı ve manevi olarak kendini geliştireceği bir dönemin yaklaştığını ifade eder. Rüyada bir kadının yaralanması ise daha olumsuz anlamlar taşır. Bu rüya, kadının ilişkilerinde yaşayacağı hayal kırıklıklarını ve duygusal zorluklara yorumlanır. Özellikle ihanet veya güvendiği bir kişinin sadakatsizliği gibi sorunlarla karşılaşacağını işaret eder. Kadının aşk konusunda zorluklar yaşayarak inancını kaybetmesi ya da hayal kırıklığına uğraması şeklinde de yorumlanır. Bu rüya, duygusal olarak zor bir dönem geçirebileceğinizi hatırlatarak dikkatli olmanız gerektiğini işaret eder.
Rüyada herhangi bir uzvunda yara görmek, genellikle kişinin yaşamında karşılaşabileceği sorunları, sıkıntıları ve duygusal durumlara yorumlanır. Hangi uzuvda yara görüldüğüne bağlı olarak yorumları da değişebilir. Örneğin, elinde yara görmek, iş veya maddi konularda yaşanacak sorunlara işaret eder. Bu rüya, kazançla ilgili sıkıntılar yaşanabileceğini veya iş hayatında zor bir döneme girileceğini gösterir. Ayakta yara görmek, kişinin hayatta ilerleyişinde engellerle karşılaşabileceğini ve başarıya ulaşma yolunda zorluklar yaşayabileceğini ifade eder. Yüzde yara görmek, itibar veya sosyal ilişkilerde yaşanabilecek olumsuzluklara delalet eder. Çevreden gelebilecek eleştiriler veya anlaşmazlıklar, bu rüyanın mesajı olabilir. Bu rüya, aynı zamanda kişinin kendisini koruması ve hayatındaki olumsuz etkilerle başa çıkması gerektiğini hatırlatan bir uyarı niteliğindedir. Yaşanan sorunların geçici olduğunu ve kişinin sabırla bu zorlukları aşabileceğini de işaret eder. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın.